Şimdi de yanımızda köyümüzün muhtarı var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Haluk Özkan, Kayalar Memduye Mahalle Muhtarıyım. Şimdi biz bu etkinlikleri bundan önce konuşan bizim kardeşlerimiz de aynı şeyi söylemiştir. Dokuzuncusunu yaptığımız bir turnuva. Burada bizim amacımız birbirini tanımayan gençlerin birbirini tanıması. Bir de bizim çok önemli olan aldığımız bir karar var. Onun da 10. senesine girdik. Düğünlerimizde alkol ve silahı kaldırdık. Düzce'den Eskişehir'e kadar olan Abaz kökenli bütün köylerde alkol ve silah kaldırıldı. Bunu da yeni yetişen nesle empoze etmek için bu etkinlikle beraber bu tür almış olduğumuz kararları da bu gençlerimize anlatmaya çalışıyoruz. Yani birçok kendi kültürümüzü bir arada tutmak, birbirini tanımayan akraba gençlerin birbirini bu turnuvalarda tanımaları, örf ve gelenekleri anlatarak, işte bu almış olduğumuz kararları da bunları anlatarak gelecek olan nesil de biz onların büyükleri olarak almış olduğumuz kararın devam ettirmelerini istiyoruz. Kültürümüze devam ediyoruz. İşte burada kapalı olan bir okulumuz vardı 30 seneden beri. Burayı Gençlik ve Kültür Merkezi haline getirdik. Abaz Derneğimizi kurduk. O da burada şey yaptık. Bununla beraber işte <clears throat> sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu'nun da katkılarıyla bu sahamız oldu. Şansal Büyüka abimiz de bu köylü. Onun da katkılarıyla bu güzellikleri meydana getirdik. Zaten şimdi oradaki afişe bakarsanız bu sene Abazya'da da Ömer Bigua yılı ilan edildi. Büyük bir tarihçimizdir. Allah rahmet eylesin. Rahmetle anıyorum onu da buradan.
Allah rahmet eylesin.
Çok güzel bir abi amcamız da abimizdi. Bunun anısına buradaki oradaki etkinliğe paralel olarak da burada bu seneki buradaki turnuvamızı onun adına düzenlemeyi karar aldık.
Ona ithaf ediyorsunuz.
Ona ithaf ediyoruz. İşte böyle gördüğünüz gibi bu güzellik, bu ortamı yani kolay kolay başka bir yerde çok yakalamak mümkün değil.
9 yıldır düzenlenen turnuvayı yakından takip eden biri olarak bu sene ilk akşam için kalabalık iştirak nasıl sizce?
Biraz düşük. Gittikçe bu kalabalık artacak. Sonra bizim burada bir 23 Temmuz'daki finallerimize yakın bir bayrak günümüz var. Abazya'da Adige Abaz Cumhuriyeti ile beraber kutlayacağımız, kesinlikle burada kutlayacağız onu. O zaman gerçekten muhteşem bir atmosfer olacak burada. Birçok yerden çok büyük bir katılımlar olacak. Kayseri'den, Eskişehir'den, Yozgat'tan bütün hemşerilerimiz burada olur. Korkunç bir şey olacağını tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz turnuvanızda.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Yanımızda Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Erdal Erdem var.
Başkanım nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir akşam, çok güzel, keyifli bir turnuva sanki.
Şimdi ilk önce bu köyümüzün muhtarı abimiz Haluk Özkan abinin başkanlığında 9.sü gerçekleşen bu voleybol turnuvasına sizler katıldığınız için şahsınızda Şaban abimize ve size ve ekibinize teşekkürleri bir borç bilirim. Dolayısıyla da biraz önce muhtarımın ifade ettiği gibi 9.sü Abbas ve Adige köylerinin düzenlediği voleybol turnuvası biraz önce muhtarım bahsettiği tarihçi abimizin ismine ithaf olunarak bu turnuva bu akşam başlamış oldu. Dolayısıyla da biraz önce muhtarım da gene ifade ettiği gibi Kocaeli'den Düzce, Eskişehir dahil 69 tane Kafkas kökenli köylülerimizin 10 sene önce aldığı bir karar gereği bu köyün insanı olan Sezai Motor Gazeteciler Cemiyeti Başkanı arkadaşımızın ablasının vurulmasından sonra büyüklerimizin aldığı kararın uygulanmasını da bu köyden başlamış oldu. Dolayısıyla da hem birbirini tanımayan gençlerin kaynaşmasını sağlamak için bu organizasyonlar düzenleniyor. Dolayısıyla da hem içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan'ın kardeşlik vurgusuna bir katkı sağlıyor diye düşünüyoruz. İnşallah centilmence müsabakalar olacak. Dolayısıyla da bizlere davet ettiği için biz başta köy muhtarımıza ve bu işi organize eden bütün emeği geçen arkadaşlarımıza, katılan sporcu kardeşlerimize ben de başarılar diliyorum. İnşallah 23 Temmuz'da da diğer illerdeki Kafkas kökenli ve arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin de buraya katılmasıyla burası bir nevi Olgunlar Turnuvası'nı aratmayacak bir şekilde gerçekleşecektir diye umuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Size kolaylıklar dilerim.
Sağ olun. İyi akşamlar.